Büyük Usta Recep Tayyip Erdoğan.
Ana muhalefet partisi önce bizim de buna desteğimiz var. Ne demek? Meslek okulları niçin mahrum olsun derken bugün Anayasa Mahkemesi'nin usulden müracaatı reddetmesine karşı bu defa esastan tekrar Anayasa Mahkemesi'ne gidiyor hem de bugün. Çok anlamlıdır bu.
Erdoğan, AK Parti'nin Denizli İl Kongresi'nin konuğuydu bugün. C H P'nin dört artı dört artı dört olarak bilinen eğitim yasasını bir kez daha Anayasa Mahkemesi'ne taşımasına tepki gösterdi.
Denizli İl Başkanlığımız çatısı altında kurulduğu günden bugüne kadar
Kılıçdaroğlu'na yüklendi.
bunlar sözlerinde samimi değil. Akşam başka, sabah başka.
Erdoğan'a ilgi yoğundu.
Kardeşlerim,
Binlerce kişi kongrenin yapılacağı alanı saatler öncesinden doldurdu. AK Partililer başbakan için özel hazırlıklar da yapmıştı.
kardeşimizi katletmişti.
Denizliler Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ı ağırlıyorlar.
Şimdi de evlat yine o yolda, şu anda rakam on beş binin üzerinde.
Kongrenin yapıldığı geleneksel Türk sporları kompleksi hınca hınç dolmuş durumda.
Başbakan alana gelmeden önce kısa bir de gerilim yaşandı. AK Partili gençler Erdoğan'ı bir afişle karşılamak istedi. Ama polis yedi metrelik o afişi tutan ipleri kesti, tansiyon yükseldi. Devreye başbakanlık korumaları girdi, ipler yeniden bağlandı. Başbakan eşi Emine Erdoğan'la birlikte alana geldiğinde gerilim sona ermişti. Kürsüye alkışlar eşliğinde çıktı.
Recep Tayyip Erdoğan.
Çanakkale şehitlerini andı. Kalabalıktan şehitler için dua etmelerini istedi.
Gök kubbenin altında yatar, al kan içinde.
Başbakanın konuşması sık sık tezahüratlarla bölündü.
Denizli'nin gençliği gerçekten güçlü, dinamik bir yapıya sahip. Teşekkür ediyorum.
Erdoğan konuşmasının sonlarına doğru bir ara sahneden inip kalabalığın arasına karıştı.
Ve şunu unutmayın. Sağ olasın.
Erdoğan, AK Parti Denizli Kongresi'ndeki konuşmasını yine kürsüde ve yine yoğun sevgi gösterileri eşliğinde tamamladı.
İnşallah buradan size anonsunu yapıyorum. Tabii canım sizlerle orada. Beraber yürüdük biz bu yollarda.